hazırlandırmak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi çok kısa bir plaket e, törenimiz olacak. Öncelikle komşu kıyıdan misafir olarak ülkemize geldiler. Artık ülkemizde e, işle dışlılar. E, komşu kapısı gibi derler ya. Komşu kapısı gibi girip çıkış yapmaya, e, giriş çıkış yaptıklarını görmeye alıştığımız isimler. Kendileri şeref verdiler. Dolayısıyla Semi Belediye Başkanı Sayın Lefteris Papadokulası Plaketi almak üzere ve kendisine pleketine vermek üzere bu da ilgilenen mesyresidir. Başkaları da yok. Nasıl teşekkürler Davetumarzedir. Sağ. Sağ, Sağ, Sağ evet, işte Mehmet, cesar, yetin, <laughs> Öncelikle kardeşim evet. Mehmet e bir teşekkür edeyim. Ήταν μια υπέροχη βραδιά και αποκλείψαμε σήμερα ότι μαζί μπορούμε να καταφέρουμε πολλά πράγματα. Πού κυλιάσαμε, κυλιάσαμε, είναι αδύνατο, Γιατί αυτά που μα ενώνουν είναι πολύ περισσότερα από αυτά που μα χωρίζουν. Εμείς έχουμε στον ωραιότερο τόπο του κόσμου. Μπορούμε αυτό να το εκμεταλλευτούμε και οι δύο λαοί δυναμικά. Εμείς ζούμε στο πιο ωραίο να το Και να αποδείξουμε σε όσους νομίζουν ότι δεν μπορούμε να είμαστε ενωμένοι τελείως το αντίθετο, Να ευχαριστήσω το φίλο μου τον Μπεμέτ που εδώ και 9 χρόνια που είμαι δήμαρχο και έχω γνωρίσει σχεδόν όλη την Τουρκία. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, και ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, γιατί όλες τις τελευταίες χρόνια έχουμε Πιστεύω ότι η φιλοξενία του είναι κάτι υπερβολικό, που μακάρι να μπορέσουμε να ανταποδώσουμε κάποτε κι και στη είναι αρνείο όλο και η μεμέτρια εμπιστοσύνη, όποτε να Τον έχουμε αγαπήσει όλη στη ΣΥΜΜΗ τόσο πολύ, που μπορεί κάποια στιγμή να σας το πάρουμε και να το κρατήσουμε εκεί. Εμείς όποτε σε βίωσαν, εμείς δεν καθίσουμε όλους σήμερα αδερφές να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο του Κόσμπουρου και το φίλο μου το Κεμάλ. Κεμάλ εδώ. Ο Μεάντα, Κόσμπουρο και Κεμάλ εύχομαι να μας δοθεί η ευκαιρία κάποια στιγμή να σας φιλοσενήσουμε και όλους εσάς στο νησί μας. Ευχαριστώ πολύ. Ινσάλλα, και εγώ, όλο δε, δεν είναι να να Merhaba. İyi geceler. Doğma. Kocaman. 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 Kocaman direk sevgili Cavar ve Markus Alper. Makule, motoru Sayın Kemal verdostan teşekkür edelim. hediyeleri takdim var. Sayın Osman Osmancık Güzel'e takılarından dolayı plaketini vermek üzere Bozburun Belediye Başkanı Sayın Cemil Şener'i davet ediyorum efendim. Buradan 15 gün önce Antalya'daydık. Antalya'dan sonra 2 gün ara verip Ortaca'ya geçtik. Bir akşam modadaydık. Arkadaşım dediği gibi, evet çok soğuk bir hava vardı. Fakat o soğuk havaya nazaran halk ayrılmadı. Biz sekize doğru oraya başladık. On ikiye yirmi kadar bitirdik. Çünkü şarkılar tanımıştık. Öyle mi diyelim? <laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Değerli Söğüt halkı, gerçekten geçen sene de ben buradaydım. Bence Söğüt Bodrum'dan evet. gelen bir üyesi. Aynı zamanda Mehmet Erdem benim 25 yıllık arkadaşım. Evet hem e, siyasi birliklerimiz ve dostluğumuz devam etmektedir. Biz gerçekten e, Muğla genelinde bu tip e, kültür ve barış etkinliklerine değer veriyoruz. Çünkü Yunanistan'dan gelen arkadaşlarımız, dostlarımız Bodrum'a da destek veriyor. Gerçekten barışa da destek veriyor. Ve biz genel meclis olarak bütün hizmetlerimize devam etmeye çalışacağız. Hepinize teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Sayın Gökmen Olu'yu buraya davet ediyorum. Osman abi çok küçük bir şey söyleyebilir miyim? Ben de küçücük bir şeyler söylemek istiyorum ama çok önemsiyorum bunu. <laughs> ee, bu anlamda çevirde de yardımcı olmanızı dileyeceğim. <laughs> evet çok sağ. Şimdi e, bu aslında benim yabancı olduğum bir tablo değil ama harikulade bir tablo. Benim doğum büyüdüğüm topraklarda İzmir'in Dikili ilçesinde ilk kez <laughs> dostluk ve barış kapıları açılmıştı. Orada belediye başkanı Osman Özgüven dostluk elini karşı kıyıya uzatmış. O da karşı

Savaş yanlıları, emperyalistler ve fanatikler o şenlikleri istemedi. Yıl 1984'tü. Okan Epic ve Panatisgloss Giorgosos Ama alış dikileri, Midilli Belediye Başkanları ve halkları dostluktan o şenlikleri düzenlemekten yana

Abotis yine, o zamanlar derseniz, podremos introduciremos Dionne Irini, Abotis mix simera, sinchizi i anektin porta tis Ve Midili'den dostlar geldiler. Ben 8 yaşındaydım o zaman. Gördüm ki aynı denizin iki kıyısını aynı güneşi paylaştığımız karşı komşularda birçok ortak yönlerimiz var. Ε, από τότε συγκέντρωσε η Ρίνη, έχουν τον ίδιο ήλιο, ήλιο και από αυτό από το ωραίο, η κουλτούρα και τα πάρα. Συνοχώς sevgilin ve dostluğun gücü karşısında hiçbir şey duramaz. Yurtta barış, dünyada barış. <laughs> Sito Nirine. <dediğinde>. Çok teşekkür <gülüyor> Çok <gülüyor> teşekkür ederim. Çok teşekkür <laughs> ederim. Teşekkür ederim. Osman, korona falan. Az önce söylediğim gibi. Şu anda... Bunu...